Bugün sizlerle birlikte yüzümden de anlaşılacağı kadarıyla çok mutluyum. Arkadaşlarım, bugün ilk kez ama ilk kez T Y T Matematik'te kırkta kırk yapabildim. Mesela otuz sekiz otuz dokuz netlerde hep geziyordum. Hani şöyle diyordum, niye olmuyor? Ama arkadaşlarım bugün başardık. Hem de böyle kolay bir denemeden bahsetmiyorum. Zor denemeydi. Yani iki üç gündür de fark etmişsinizdir. Ee, video paylaşmıyordum. İyice çalıştım. Dedim ki şu kırkta kırkı yapacağım. Peki ben bunu nasıl başardım? Bakın arkadaşlarım, bu videoyu lütfen sonuna kadar dinleyerek, isterseniz de not alarak dinleyin. Çünkü ben de sıfırdan başladım. Hani benim de önümde engeller oldu. Ben de böyle efendime söyleyeyim uykudan kalkıp direkt kırk net yapmadım. Benim de burada bir çabam vardı. Ve bu çaba yedi ay içerisinde oldu. Ama size de böyle siz de kırkta kırk yapabilmeniz için yedi ay lazım demiyorum. Benim hatalarım vardı. Ben de bazı hatalardan geçtim. Yani ben şu an diyorum ki siz şu an işi bilen bir kişiden dinleyeceksiniz. Yani benim yaptığım hataları yapmayacaksınız. Yani o yüzden bu videoyu lütfen sonuna kadar dinleyin. Bakın ben yemin ederim böyle bölme işlemi bilmeyen bir adamdım. Peki nasıl bu kırk nete ulaştık? Arkadaşlarım, yani şu matematiğe zor anlayışım ortadan kalktı. Bu bir. İkincisi ise yani herkesin olmayabilir ama arkadaşlarım bir disiplinim vardı. Nasıl disiplin? Benim erken kalkıp derse başlama disiplinim vardı. Tabii ki erken kalkınca da namazınızı da kılın. Yani o yüzden bu konuda da uyarmak istiyorum. Çünkü bize başarıyı veren Allah'tır. O yüzden arkadaşlarım böyle dörtte beşte falan kalkıyorsanız yani kesinlikle namazınızı da kılın. Orada hem fikir olalım. Ben böyle başladım, tamam mı? Bizim bıyıklı hocamız vardı. Ben bu adamdan başladım. Bu elli beş günlük T Y T matematikten bahsediyorum. Ya ilerliyorum, netliğim artmıyor. Ya ilerliyorum, netliğim artmıyor. Niye acaba diyordum. Bakın sorun, bıyıklı hoca ne yapıyordu biliyor musunuz? Zor soruları sadece böyle arada sırada anlatıyordu. Ama diğerlerini anlatmıyordu. Ben hocanın emeklerini hiçe saymıyorum. Kusura bakmayın. Ben sadece diyorum ki bıyıklı hocanız size temel attırır. Burada hemfikir olalım. Ama asıl nokta, asıl kilit nokta bize net kazandıracak olan kişi Eyüp Hoca'dır. Peki Eyüp Hoca zor mu? Şu anlayışı da bir ortadan kaldırayım. Arkadaşlarım, Eyüp Hoca'nın şu ilk videosuna kanmayın. Ya ben o ilk videoyu keşke izlemeseydim. Yani baktım adam diyor ki işte şu şöyle bu böyle sıfırın sıfırı sayınız gelmeyin falan filan. Ben dedim ki ben yapamam demek ki. Ama keşke zaman kaybetmektense oradan başlasaydım. Ben bu hatayı yaptım.
Arkadaşlarım, eğer toplama çıkarmak bilecek kadar bir insansanız kesinlikle Eyüp Hoca'dan başlayacaksınız. Peki Eyüp Hoca olmazsa kim olur? İlyas Güneş diye bir tane hocamız var. O adam da gerçekten şahane. O adam da size net kazandırır. Çünkü ben oradan da kırk neti gören insanlar gördüm. Yani kendinize bir zaman tanıyın. Deyin ki ben şu konuyu bir kere halledeyim. Bakalım net geliyor mu? Mesela ben ilk T Y T matematikte, tamam mı? Temel kavramları çalıştım. Öbürsü günde tabii ki o soru karşıma çıktı. Dedim ki ya ben Eyüp Hoca'dan gidiyorum. Baktım sorunun aynısı karşımda. Yani gerçekten karşımdaydım. Yaptım takır takır, o sorun doğru çıktı. Demek ki sorun e, bizde değilmiş. Ben matematik zor anlayışını bıraktım. O yüzden ben net kazandırdım burada. O yüzden ben şu an matematikte kırk netteyim. Yani kendinizde sorunu aramayın. Sizin kafanızda bir sıkıntı yok. Estağfurullah. Hiçbirimizde yok. Biz sadece şu anlayıştan kurtulamıyoruz. Şu matematik zor anlayışından kurtulamıyoruz. Peki bu matematik paragraf gibi matematikleri nasıl yapacağız? Paragraf gibi matematikleri ben yine dediğim gibi ben hatalarla bugüne geldim. kırk netlere geldim. Ben şey diyordum. İşte paragraf çözünce ben şu matematik sorusunu da çözeceğim. Bakın akla gel. Yani ne alakaysa artık bizim hoca da şey diyordu. İşte paragraf çözün, matematikte halledersiniz. Ya lütfen şu devlet okulundaki eğitimcilere sesleniyorum burada. Lütfen öğrencileri yanlış yönlendirmeyin. Özellikle kimler biliyor musunuz? Rehber hocalar. Rehber hocalar klasik Google sistemleriyle bizlere bir şey öğretmeye çalışıyorlar. Eyvallah, tamam, uğraşıyorlar. Başım gözüm üzerine ama arkadaşlarım bir şey yaramıyor. Ben de bu adamları dinleyerek şey yaptım. Hep paragraf çözdüm. Paragraf işte kırk beş tane. Hatta yemin ederim ben doksan beş tane paragraf çözdüğümü hatırlıyorum. Hani hep çöz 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 nereye kadar? Tamam, hani paragrafta net kazandırdı. Peki bunun diğer işi nerede? Ben matematikte nasıl halledeceğim? Ben efendime söyleyeyim. Türkçe'de mesela, pardon Türkçe diyorum. Tarih kısmında mesela okuduğunu anlama kısmı. Paragraf çözdüm. E ben nasıl halledeceğim bunları? Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yani lütfen bu kitap okuma alışkanlığını kendinize bir adapte edin. Şurada yemin edebilirim ama yemin etmek istemiyorum. Belki bazılarınız yapmaz. Şurada altmış sayfa kitap okuyan bir adam yani netleri çok da düşük olacak sanmıyorum. Gerçekten yüksek olur. Gerçekten o adam kazanır. Gerçekten o adamın hakkı ilk beş bindir. Adam işi kavramış. Bizim bir tane öğrencimiz vardı.
Lise arkadaşımdı. Ya adam kitap okuyordu ama matematikte benle aynı seviyedeydim. Ben de sabah akşam matematik çalışıyordum. Nasıl diyordum? Ya adamın yani kendine bir tarzı vardı. Hep kitap okuyordu. O yüzden yapabiliyordu. Çünkü adam hani gösterili anlıyordu. Zaten sorun burada. Bizim önümüze bir şey getirilse direkt anlasak zaten biz dahi oluruz. İşte bu dahilik kısmını nasıl yapacağız? Tabii ki kitap okuyarak. Biz de işte önümüze getirilen her şeyi yapabilmek için okuyacağız. Çünkü biz o kavramı, o parçayı anlarsak gerisi kolay. Gerisi gerçekten geliyor. Hani hiç kendinize dert etmeyin. Vallahi geliyor. Neyse arkadaşlarım, biliyorsunuz ki benim de e, Y K S döneminde yani çok zorlandığım şeyler var. Sonuçta zaman bizim için çok önemli şeyler. E, bazen zaman sıkıntısı falan yaşıyorum. Kusura bakmayın, bazen video gelmiyor. O yüzden yine de kusura bakmayın diyorum ve Allah'a emanet, hoşça kalın.